Rüyada bardak görmek yaşam enerjisinin ve hevesinin hep yüksek olacağına, hayallerin gerçeğe dönüşeceğine, sorunların yakında çözüme kavuşacağına, kazancının kat be kat artacağına, mutluluğunun ve huzurunun çoğalacağına, yaşanan problemlerin en kısa zaman içinde ortadan kalkacağına, yeni bir hayata merhaba denileceğine işaret eder. Rüyada bardak görmek kariyer basamaklarının hızlı bir şekilde çıkılacağına, yaşam enerjisinin ve hevesinin hep yüksek olacağına, hayallerinin gerçekleşeceğine, yüzünün gülmesi için ihtiyacı olan kısmetlerin karşısına çıkacağına, doğruluğu bulacağına, hem maddi hem manevi açıdan verilen destek sayesinde sevilen bir kişinin ağır bir hastalıktan kurtulacağına işaret eder. Rüya tabiri lügatına göre iş arkadaşlarının saygısını ve sevgisini toplayacağına, işini layığıyla yerine getireceğine, hedeflerinin ve amaçlarının gerçekleşeceğine, hayallerin gerçeğe dönüşeceğine, istediği her şeye kavuşacağına, sevdiği kişilerin verdiği destek ile hayırlı bazı çalışmalar yapacağına ve yardıma muhtaç insanları çok sevindireceğine, elinde bulunan kazancın kendisine çok yeni kapılar açacağına alamet eder. Rüyada bardak görmek anne duasının alınacağına, yapılan bir hata yüzünden çekilen sıkıntının arkadaşların vereceği destek sayesinde sona ereceğine, işlerin gün geçtikçe daha iyi bir hal alacağına, sorunların yakında çözüme kavuşacağına, moral veren yakınları sayesinde kısa süre sonra tamamen ayağa kalkıp işlerin başına geçeceğine, hedeflerine yakınlaşmak için girişimde bulunacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyanın açıklamasına göre, aile bireylerinin çok sevineceği kazanımlar elde edeceğine, kendisine yeni hedefler belirleyeceğine, getirisi iyi olan bir işe girileceğine ve zengin olunacağına, zamansız bir şekilde karşılaşılacak bir borcun ödeneceğine, kazancının kat be kat artacağına, kısmetinin kendinden yana olacağına tabir olunur. Rüyada bardak görmek haberini alacağı güzel bir olay ile sevineceğine, mutluluğunun ve huzurunun çoğalacağına, aile hayatında yaşanan üzüntülü olayların hayra dönüşeceğine, aile dostlarının maddi ve manevi olarak düşecekleri sıkıntılı durumlardan kurtulmaları için çok büyük çaba göstereceğine, çok büyük mal ve mülke sahip olunacağına, uzun bir zamandan beri hayalini kurduğu arabaya kavuşacağına işarettir. Rüya yorumlarına göre hayırlı bir karar verileceğine, kaybedilen bir aile ferdinin veya akrabanın bulunacağına, ele geçen fırsatların çok iyi bir şekilde kullanılacağına, sevdiğine sımsıkı sarılıp bir daha ölene kadar bırakmayacağına, yaşanan problemlerin en kısa zaman içinde ortadan kalkacağına, yeni bir hayata merhaba denileceğine, rahat edeceğine, güzel bir hayatı olacağına delalet etmektedir.